Evet arkadaşlar, periyodik sistem konu anlatımına devam ediyoruz. Elementlerin artan atom numaralarına göre, burada atom numarası önemli, yani proton sayılarına göre düzenlenmiş, proton sayılarının artışına göre düzenlenmiş olan ve sıralanırken benzer özellikte olanlar, kimler bunlar? Aynı grupta olanları ne yapıyoruz? Benzer özellikte olanları alt alta gelmesiyle oluşturan tablodur. Buna periyodik sistem diyoruz. Burada önemli olan nedir? Artan atom numarası, yani proton sayısı ve benzer özellikte olması bizim için önemli. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar yatay olan satırlara, yani şurası birinci periyot bakın. Birinci periyotta 2 tane element var. İkinci periyotta bakın 8 tane var. Yatay olan satırlara ne diyoruz? Periyot diyoruz. Yatay olan satırlara periyot diyoruz. Ve gördüğümüz gibi 7 tane periyodumuz var. 7 periyot. Burada görüyoruz birinci, ikinci, üçüncü, 7 tane periyodumuz var. Dikey olan sütunlara ise grup numarası diyoruz. 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu. Bu ortada olan gruplar B grubu. Bunlar A grupları. Daha çok A grupları ile ilgili konuları bilmemiz gerekiyor. Yatay olan satırda, yani aynı periyotta soldan sağa doğru giderken metalik özellik azalır. Buradaki hidrojen hariç. Burası metal, bu tarafa doğru gittikçe ametal. Ametalik özellik ise artar. Aynı periyotta soldan sağa atom numarası artar. Burada gördüğümüz gibi bakın 3, 4, 5, 6 artarak gidiyor bakın gördüğümüz gibi. Grup numarası artar. 1A, 2A, 3A. Katman sayısı değişmez. Periyot numarası katman sayısına eşit. Yukarıdan aşağıya, aynı grupta yukarıdan aşağı gidildiğinde atom numarası artar. Dikkat edersek atom numarası iki tarafta da artıyor. Metalik özellik buradakinin tam tersi artar. Ametalik özellik azalır. Grup numarası aynı grupta değişmez. Katman sayısı ise ne yapar? Artar arkadaşlar. Periyot cetvelimizin. Evet, şöyle elektron dizilişlerini görmeye çalışalım. Mesela birinci periyot 1A. Hidrojen elementimiz bu arkadaşlar. Hidrojen. Birinci periyot 1A'da bulunuyor. 2A'daki bakın helyum, helyumun özel bir durumu var. Soy gazların özelliğini taşıdığı için, helyum atom numarası 2 olmasına rağmen periyodik cetvelde 8A'da bulunur. Kim bu bulunan? Helyum arkadaşlar.
Helyum diye yazıyoruz hemen. H. Atom numarası 2. Normalde birinci periyot 2A'da bulması lazım ama tüm özellikleri taşıdığı için 8A'da. Bu ilginç olduğu için üzerine bir yıldız atıyorum. Mutlaka gelir karşıma. Bakın 3. 3'ü nasıl ayırmışız? 2, 1 diye ayırmışız. 2, 1. O zaman ikinci periyot 1A grubu. Diğerini 2, 2. 2, 2. İkinci periyot 2A grubu. 5'i nasıl ayırmışız? Bakın 2, 3. İkinci periyot 3A grubu. 6'yı nasıl ayırmışız? 6 önemli. 2, 4 karbon. İkinci periyot 4A grubu. 7'yi nasıl ayırmışız? 2, 5. O zaman birinci periyotta 2, yani birinci katmanda 2 elektron var. 8'i nasıl ayırmışız? 2, 6. Bunları çoğaltarak gidebiliriz arkadaşlar. Elektron dizilişi yapılırken birinci katmana 2 yazıyoruz. Doğru mu? Devam ediyoruz. İkinci sayfamıza geçiyoruz. Periyodik sistem elementler dikey olacak şekilde bir silindir etrafına sıralamıştır. Periyodik cetvelin tarihi sıralamasını görüyoruz. İlk başta Döbereiner arkadaşlar. Döbereiner ne yapmıştır? Döbereiner bakın. Döbereiner üçlü gruplar halinde. Döbereiner üçlü gruplar. Yani triatları bulmuştur. Daha sonra Cihan Cortous bunları rulo şekline getirmiş ve elementleri silindir etrafında sıralamış. Yani grup kavramından bahsetmiş. Evet. Johann Newlands bunu 8 yapıyoruz hemen. 8'li yani oktavlar kuralını geliştirmiş. Okta. Mendeleyev ve Meyer aynı dönemde çalışmışlar Meyer. Elementlerin kütle numarasına göre sıralamışlar. Moseley Türkiye'de yatan bir bilim adamıdır. Çanakkale'de yatıyordur ama bize karşı savaşmaya gelmiştir. 1920'lerde atomların yaptığı ışımalara göre atom numarası arasında doğru orantı bulmuş ve periyodik cetvelin atom numarasına göre düzenlenmesi gerektiğini ortaya koymuş. Hatta daha sonradan adı TC olarak belirlenen elementi bulmuş arkadaşlar, Moseley. Buradan sıralayalım şimdi. Elementleri atom ağırlığına göre Mendeleyev, yani burası 3. Elementleri benzer özelliklere göre üçlü gruplar, üçlü dediğine göre Döbereiner, triatlar. Elementleri atom ağırlıklarına göre her elementin 8 element. 8'li olan kim? Johann Newlands, yani 4. Elementleri atom numarasına göre kim? Moseley. Henry Moseley 1. Lantanitler ve aktinitleri de ortaya koyan Seaborg'tur arkadaşlar. Son halini vermeye çalışmıştır. Devam ediyoruz. Evet. Hidrojenin elektron dağılımı 1. Helyumunki bakın helyum nasıl yazılıyor?
HE bakalım hemen. Az önce yapmaya çalıştığımı burada gösteriyor. 2. Lityumunki 2, 1. Berilyumunki 2, 2. Borunki 2, 3. Karbonunki 2, 4. Azotunki 2, 5. Sırayla gidiyor gördüğümüz gibi. Oksijenin 2, 6. Florun 2, 7. Neonun 2, 8. Burası tam doldu bakın. Periyot doldu. Sodyumun 2, 8 ve 1. Magnezyumun 2, 8 ve 2. Alüminyumun 2, 8 ve 3. 2, 8 ve 4. Toplam 14 yaptı bakın atom numarası. 2, 8 ve 5. 2, 8 ve 6. Buradan birkaç tanesini yazalım. 3 tane tabaka olduğuna göre 3. periyot 1A grubu oldu bakın. Burası 2. periyot 5A grubu oldu. Buradan kaç tane katman varsa o kadar periyot yazıyoruz. En sondaki elektron sayısına göre de ne yapıyoruz arkadaşlar? Günümüzde periyodik sistem Henry Moseley tarafından geliştirilmiştir. Doğru. Periyodik sistemde elementler artan kütle numarasına göre düzenlenmiştir. Yanlış. Elementlerimiz neye göre düzenlenmiş arkadaşlar? Artan atom numarasına göre düzenlenmiş. Atom numarası bilinen bir elementin periyodik sistemde yerini bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz dizilişini yaparak. Elektron dağılımı yapılan bir elementin katman sayısı periyodik sistemdeki grubunu ifade etmez, periyodunu ifade eder. Periyodik sistemde soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar diyerek bu sayfayı tamamlayalım arkadaşlar. Periyodik sistemde atom numarası 1. Birinci periyot 1A grubu. Atom numarası 8 olduğuna ve birinci periyodun 8A grubu olduğuna göre atom numarası 2'dir. Bakın bu helyum söylemiştim. 8 olan nasıl göstereceğiz? 2, 6. Yani ikinci periyot 6A grubu. İkinci periyot 8A olduğuna göre bunu nasıl göstereceğiz? 2, 8. Yani atom numarası ne olacak? 10. Ne 10? 10. 11'i nasıl göstereceğiz? 2, 8 ve 1. Üçüncü periyot 1A grubu. İkinci periyot 2A grubunu nasıl göstereceğiz? 2, 2. Yani atom numarası 4 olacak. 15'i nasıl göstereceğiz? 2, 8 ve 5. 2, 8 ve 5. O zaman üçüncü periyot 5A grubu olacak. Peki ikinci periyot 3A grubunu nasıl göstereceğiz? 2, 3 yani atom numarası 5 olacak arkadaşlar. Elektron dizilişi verilen element nerededir? 2, Ve 6. 2, 6 olduğuna göre ikinci periyot 6A grubudur arkadaşlar.
Periyodik sistemde A grubu, dikkat edelim sadece A grubunu soruyor ve periyot, bildiğimiz gibi 7 tane periyodumuz var. Sadece A grubu dediği için ise cevabımız Bursa oluyor. Soruyu yanlış çözmeyelim, dikkat edelim. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe okumuz bu şekilde. Hangi özellik artmaz? Bakın artmazı yani olumsuzu soruyor. Atom numarası soldan sağa doğru artar. Grup numarası soldan sağa doğru artar. Elektron sayısı soldan sağa doğru artar. Aynı periyotta periyot numarası soldan sağa artmaz. Cevabımız Denizli. Yeni sorumuza geçiyoruz. Periyodik sistemde 8A. 8A grubu ile ilgili hangisi yanlıştır? 8A nedir? Helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon. Yani soy gazlar. Farklı periyottadırlar, doğru. Aynı grupta bulundukları için benzer kimyasal özellik gösterirler, doğru. Atom numaraları farklıdır. Tabii ki doğru. Elektron vermeye yatkındır. 8A ile ilgili ne biliyoruz? Elektron alıp vermezler. Yeni sorumuz. Evet. Bu elementlerin atom numaralarını küçükten büyüğe doğru tersten gitmeye çalışalım. Birinci periyot 8A. Bu helyum yani atom numarası 2. Üçüncü periyot 2A. 2, 8, 2. O zaman ne olur? 12. Evet. Üçüncü periyot 7A. 2, 8 ve 7, 17 oldu. Fareyle yazmak zor oluyor. İkinci periyot 1A. 2, 1 yani 3. Küçükten büyüğe dediğine göre önce T, daha sonra X. Bakın şıklar hemen elenmeye başladı. T ve X'i gördükten sonra direkt cevabımız Adana. Yani iki tanesini düzgün yapabilmiş olsam yine soruyu net bir şekilde çözüyorum. Yeni sorumuz. Görseli verilen bakır vazo. Bakın bakır kelimesinin altını çiziyorum. Ve bakır nedir? Metaldir. Doğru mu arkadaşlar? Yapıldığı madde ile ilgili hangisi doğrudur? Olumluyu soruyor. Kaynama noktası çok düşüktür. Metaller için böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Yanlış. O zaman 3 olanları eliyorum. Ne diyoruz her zaman? Bir tane doğru bilgi baktım. 2 tane eledim. 1 ikisinde de var. O yüzden 2'ye bakıyorum. Isı ve elektriği iletir. Metaller iletir. Cevabımız Bursa. Yeni sorumuz.
Evet. Buna göre hangileri doğrudur? Sistemden bakıyorum. Magnezyum ikinci periyot 3A grubundadır. İkinci periyot 2A grubu. O zaman bu yanlış. 4 olanları eledim. İkinci periyot lityum elementi ile başlar. Neon elementi ile biter. Doğru. O zaman cevaplarda 3 mutlaka olacak. Bu gitti. Karbon, azot, oksijen aynı grupta değil aynı periyotta yer alır. 2 yanlış. Denizli gitti. Eleyerek çözüyorum. Cevabım Adana. Yeni soruma geçiyorum. Periyodik sistemde bulunan, bakın bu renkle gösterdikleri neler? Ametalleri yeşille göstermiş. Buna göre hangisi bu element sınıfına ait genel özelliklerden biridir? Isı ve elektriği iletir. Yanlış. Oda sıcaklığında katı halde, geneli diyor, çoğunluğu katı halde bulunmaz. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Ametaller doğru. Tel ve levha haline gelirler. Yanlış. Yeni sorumuz neon lamba, neon lambayla termometreyi sınıflandırılmasına hangi seçenekte doğru verilmiştir? Neon, biraz önceki sorumuzda gördüğümüz gibi neon soy gazdır. Bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Civa, Hg nedir? Metal. Cevabımız Ceyhan. Yeni sorumuza geçiyoruz. Geçmişten günümüze elementlerin sınıflandırılması ile ilgili hangisi dikkate alınır? Bir kere rengine bakılmaz, doğru mu? O zaman 1 olanları eliyorum. Elektriği iletme kesinlikle bakılır. 2 olacak. Elektron alıp verme tabii ki bakılır. Fiziksel hal görünümüne de dikkate alabiliriz. Geçmişten günümüze dediği için cevap Denizli oluyor. Yeni sorumuza baktığımızda 8A grubunu gösteriyor. Evet, birinci periyot. Buna göre karbon, alüminyum ve klor elementleri atom numaraları hangi seçenekte verilmiştir? Şöyle baktığımızda 8 burası, burası 7, 6 yazmalıyız mutlaka. 5, 4 ve 3. Şöyle baktığımızda klor 3. periyot 7A grubu olacak. 2, 8, 7. O zaman klor ne oldu? 17 oldu bakın. Bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Sistem aynı mantık devam ediyor. Alüminyuma baktığımda 1, 2, 3. periyot 3A grubu. 2, 8, 3 ne yapar? 13. Cevabımız Bursa. Soruyu gördüğümde hemen üzerine notlar aldım. Onunla ilgili bilgimi yazdım ve tersten gittim bakın. Tersten eleyerek gittim, daha net çözebilmiş oldum.
Buna göre 1, 2, 3 numaralı kartların arka yüzlerine sırasıyla hangi bilim insanının adı yazmaktadır? Periyodik cetvelde sistemin oluşturulması ilgili çalışma yapan bazı bilim adamları kartların üzerine yazılarak verilmiştir. Elementlerin sınıflandırmasıyla ilgili ilk çalışmayı yapmıştır. İlk çalışma John Newlands değil, değil mi? 8'liydi bu çünkü. Moseley değil. O zaman Döbereiner. Bakın bir tane doğru bilgi, iki tane eledim. Elementleri atom kütlelerine göre sıralamıştır. Mendeleyev ikisine doğru. Elementleri atom numaralarına göre günümüzdeki periyodik sistemi oluşturdu. Ne yaptı? Moseley. Moseley ne yapmıştı arkadaşlar? Elementlerin artan atom numarası ile yaptığı ışıma arasında bir orantı bulmuştu. Moseley. Cevap Ceyhan.